Veliler 3 sınıftır. Birinci grup Allah dostlarını hem kendileri Allah dostu olduğunu bilir, hem de halk onun Allah dostu olduğunu bilir. İşaretler nettir. Yüzüne baktıkları zaman Allah'ı hatırlarlar. Veli olmanın en büyük işareti. Sadece Allah rızası için insanları sever, insanların derdiyle dertlenir ve çözüm üretmeye çalışır. Nafile ibadeti sadece farzlarla kalmaz, nafile ekler, zikri boldur. Hep Allah dostu olmanın işareti. Sadece ve sadece Allah rızası için insanlarla kardeşlik yapar. Allah dostu olmanın işareti. Duaları keskindir. Kime dua ederse duası tutar. Allah dostu olmanın işareti. Halk da o kişi de veli olduğunu bilir. Bu Allah dostunun birinci sınıfıdır. İkinci sınıf, halk onun evliya olduğunu bilir ama o kendisinin evliya olduğunu bilmez. Konduramaz kendisine, ben sıradan bir adamım der. Ahirete gittiği zaman bu bir bakacak, peygamberlerle beraber haşrolmuş. Veliler, alimler peygamberlerle beraber haşrolurlar. Aa, millet o kadar bana evliya diyordu arkadaş, ben de boş yapmayın lan diyordum. Bu ikinci grup velilerdendir. Halk onun veli olduğunu biliyor. Duaları keskin. Yüzüne baktığı zaman Allah'ı hatırlıyor ama bu kendisine konduramıyor. Nefsi gururlanmasın diye ben veli değilim diyor. Sıradan bir kulum, İslam'ı aktarıyorum diyor. Bu ikinci grup velidendir. Üçüncü grupsa halk da onun evliya olduğunu bilmez. Kendisi de evliya olduğunu bilmez. Allah onun veliliğini o kadar gizlemiştir ki kibirlenmemesi için, kendisine bir pay çıkartmaması, gururlanmaması adına veliliğini o kadar gizlemiştir ki halk da ona veli demez. Hoca der, alim der, derviş der, evliya demez. Kendisi de veliliği kendisine konduramaz. Hocayım der, dervişim der. Ama asla Allah dostuyum demez. Bu Allah'ın sırladığı bir velidir. Bu kişi ahirete gittiği zaman halk bunun hakkında diyecek ki ya görüyor musun be, adamla her hafta Fener'in maçını izlerdik. Meğer evliyaymış, peygamberlerle beraber çıktı. Buradan ne sonuç çıkıyor? Fener'i tutan evliya olur. Aşırı sabır gerektirir çünkü. Evliya olur bak. Ahirete gittiği zaman <laughs> kardeşler böyle karşılanacak. Veliler sınıf sınıftır. Allah da üçünden birisi yapsın bizi ama bizi onlardan birisi yapsın. Amin, amin. Bak bunların dışında olmak istemiyoruz. Allah'ım bizi velilerden say ya Rabbi. İsterse kimse bizi veli bilmesin, eşkıya bilsin. Umurumuzda değil. Yeter ki onların içinde olalım. Amin, amin.